Hepinize merhaba arkadaşlar. İki ay, bir ay sonra, bir buçuk ay, iki ay sonra yeni bir PlayStation, yeni bir YouTube videosuyla daha karşınızdayım. Short videolarından kastetmiyorum YouTube videosu diye. Yani normal uzun videolardan kastediyorum. Güncelleme yapmamıza gerek yok. F C yirmi beş biliyorsunuz turnuva başlatmıştık, Şampiyonlar Ligi. Paris Saint Germain'le oynuyorduk. Bu senenin galibi oldu. Alkışlıyorum valla. O işte Paris'te devam edeceğiz. İki tane maç oynamıştık. İkisini de kazanmıştık. O zaman orta zor moddaydık. Şimdi ben dünya klasının bir altındayım. Yani zor moddayım. Bu mod beni çok zorladığı için bu modda oynayacağız. Hem maçlar daha gerçekçi olur. Mesela Atletik Bilbao gibi takımlarda falan, böyle köy takımları, Girona gibi takımlarda yenilebilirim. Beraberlik olabilir. Futbol. Şimdi. Tamam. Hoppa. Ee, şu turnuva buradaydı değil mi? Ee, devam edelim. P S V ile varmış maçımız. Yani bir buçuk iki ay sonra video yapmam iyi ya. Bu arada tempolu videolar gelmeyecek. Hızlı hızlı. Böyle bir hafta, iki hafta ya da üç dört günde bir video gelir ya. Ama shortslardan devam edeceğiz yani. Short videoları gelecek yani arkadaşlar. Şimdi ben bu formaları sevmiyorum. Düşecektim ha. Şimdi bir problem olmuş. O yüzden problemi halletmemiz gerekiyor. Bizim mal Marquinhos kırmızı kart görmüş. Bir de Joao Neves sakatlanmış. O yüzden. Hadi ama abi. Çok sıkılıyorum. Bu arada arkadaşlar, yakında G T A beş videosu geliyor. üç dört güne gelir abi. Hayır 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 hayır, yanlış yaptım. Simüle edeceğiz bu maçı. Abi son dakika golü nasıl yeniliyorsunuz? Mallar. Neyse Galatasaray bir bir kalmış. Orada Fenerbahçe maçını göremedim. Abi salın. Atletico Madrid. Atletico Madrid yirmi beşinci biz on ikinciyiz. Şimdi Kadroya bakacağım. Mança. Takıma girelim. Paris Saint-Germain. Şimdi Doué'yi oynatmayacağım. Kadro dışına bakalım. Skriniar gitmişti. Hernandez gitmişti. Bu şimdi Fabian Ruiz oynatmam. Abi defans neden Kimpembe değil? Kimpembe de, neden defans değil? Tamam. Bu arada yeneriz ya. Yeneriz değil mi? Atletico Madrid biraz zorlar ama. Geliyorum. Hoppa. Oturmam için yaptım. Hı. Ve maç başlıyor. Hadi lan P S G. Kazan. Ee, hadi be abi. Hı. Hı. Şimdi başladık, hadi lan. Kazanan. Aha. Dembele. Dembele aç ortanı. Hoppa! Offside. Hoppa. Ya çok kötü vuruyorlar. Yani kaç yıllık FIFA oyuncusuyum. FIFA yirmiden beri oynuyorum. iki dakika arkadaşlar. Hı. Tamamdır.
P S G lineup. Gianluigi Donnarumma is in goal.
Arkadaşlar, e, dediğim gibi üç dört gün sonra G T A beş videosu gelecek derken Barcola.
Plays alongside Presnel Kimpembe.
Bir daha vur artık, at he. Grid yapacağım. Greedy, greedy, greedy. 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 La yap greedy. La greedy yapsana artık he. Ya greedy yapmıyor bir türlü. Neyse bir dahakine greedy gol sevinci yapacağım. Greedy.
Atletico Madrid find themselves behind and they've got work to do.
Aha Barcola. Barcola. Dembele. Dembele sen greedy yap. Dembele problemin mi var lan greedy gol sevinciyle? Abi Paris Saint-Germain bir türlü yapmıyor ya şu greedy'yi. Yapmıyorlar bir türlü, anlamıyorum.
Hoppa. Hoppa üç sıfır tak tak tak. Ya greedy yapın oğlum artık lan, greedy yapın, deli etmeyin bak. Oğlum daha dün Osimhen'le greedy yaptık, hayırdır? Bu arada hafta sonuna giriş yaptık. Belki pazar günü gelebilir video. Pazar günü veya yarın video gelebilir, bilmiyorum şimdi. Canım isterse gelir video. Garantiye alamıyorum.
Well and cuts it out.
Hoppa çok iyi aldım.
Not quite the end.
Hakimi.
Just needs the composure now.
Abi koşmuyor ki Vitinha. Vitinha koşsa. Asensio. Attı. Asensio yapar lan greedy. Asensio yapar.
Really seal it.
Ya abi greedy lan, greedy greedy istiyorum. Greedy lan, bu değil. Greedy gol sevinci.
Warning as the ball gets thrown again.
Bu arada Atletico Madrid'in logosu bok gibi. Bence eski logosu daha iyiydi abi. Değişmeseydi bu logo. O eski logo değişmeseydi bence daha iyiydi.
That's
Hoppa.
P S G recovering possession well. Losing battle, free kick awarded. Well read to gain possession.
Hadi Asensio. Bu arada kolay mı oldu lan biraz maç?
Surely.
At artık kafayı. Attın kafayı.
He's taking the match ball home.
Ya abi greedy gol sevinci istiyorum. Abi ayarlara bakacağım. Bu maç direkt beş sıfır olmaz olamaz. beş sıfır olamaz. Ayarlara gir. Spieleinstellungen. Gameplay standart. Anlamıyorum. Abi bu kadar kötü. Ya Atletico Madrid gerçekten bu kadar kötü mü?
Cross is great.
Ya daha dün ben Barcelona'yla Atletico Madrid'e iki bir yenildim. Daha dün iki bir yenildim lan.
To the ball became a good finish.
Julian Alvarez.
Hoppa, çaldım topu. Acayip iyi yapıyorsun.
Football in behind.
Oha. Aha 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 aha. Birisini diye Edgar.
Just look how he closes the angle down, makes it really difficult, and that is a top save.
Dembele.
Aha.
Away. He's got it with his chest.
Az kalsın oluyordu. Kale çık kale. Aldım mı topu? Donnarumma dikti.
Marco Asensio.
Aha, aha.
For the breakaway here. Now,
Aha. Koş Zaire Emery.
real chance
Zaire. Abi.
And they score the
Artık Greedy gol sevinci. Greedy gol sevinci. Greedy gol sevinci. Greedy istiyor.
time.
Oğlum, oğlum. Greedy.
Well, here's the replay, and it's a great delivery into the box.
Oyunu ciddiye almıyoruz abi.
But just look at how much space he's afforded. That's why the keeper's asked the question.
Kafa.
It's really not good enough.
Pa. Direkten sekti.
The game restarts. This the first half performance as you're likely to see.
Normalde iyi goldü. Ama direkten <laughs> sekti diye gol kötü görünüyor.
He's going to face the referee advantage. Now with nothing
Abi nasıl?
be brought back for a free kick.
Yarı sahanın orta saha çizgisinden çıkmamışım. Offside'e yakalanmış. Hoppa.
And a throw in to come.
Zaire Emery. Ben bu sene Paris'in bu kadar iyi olduğuna inanamıyorum. Çok iyiler ya. Süper Kupayı da aldılar. Hoppala.
That will do it for the first half here at the Parc des Princes. Down nicely and in. And just wide of the mark, goal kick.
Bak bu fena kaçtı.
And the keeper had it covered by effort there.
Burada gol dedim mi? Bu, bu pozisyon goldü. Bu goldü. Değil mi?
Oh, it's in! An early opener to get the game.
Evet, goldü. Bu arada oğlum Young Boys'la nasıl daha bir bir Galatasaray?
The game restarts.
Hoppa. Aha, çok iyi pas. Çok iyi pas. Abi adam uçtu lan.
The ball.
Çarpıldı adam, tövbe estağfurullah.
Griezmann.
Abi o neydi lan? Griezmann'ın ayağını kırıyorduk sebep, sebepsizce.
Must be.
Abi. Salaklar onunla kaçırdı. Belki gol atıyorlardı.
That was a really good challenge.
Hayır, altı bir de yapamıyorlar.
He came forward with pace and the movement off the ball intelligent.
Ova. Abi ayağına böyle de.
Good work from Atletico to win back possession.
Yavaş ol. Adama daldık da inşallah kırmızı vermez.
Result in a card.
Sarı kart.
Atletico being afforded too much space here. Been able to deal with the danger decisively. Well defended.
Hoppa.
Could be a chance to break here. Down nicely and in. Is this?
Woo! Ya kalecinin di- dibine girip topu aşıracaktım ve penaltı alacaktım. Şimdi size beleş penaltı yöntemini göstereceğim. Tabi beni salarlarsa yapacağım taktiğimi.
Oh, it's a good ball.
Uygulama zamanı.
Composure now.
Tak. Abi beleş penaltı alacaktım. Ben ben adama çalım atıp gol atmayacaktım. Ama grid yapın lan artık oğlum. Grid lan. Grid'i gol sevinci yapın.
Untidy in possession there. Vitinha.
Hoppa. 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 Böyle bir çalım. Böyle bir şut.
And it's been cut out. There's the turnover. Oh, super chance. Just heard of a goal. Just heard of a goal somewhere else, so over to Alex Scott. Just needs the composure now.
Vur. Abi sekiz atacaktım.
Another ball away.
<laughs> Beşiktaşlılar sekiz duyunca mosmor oldu.
Rodrigo de Paul.
Hoppa.
On to Llorente. To De Paul. Oh, that's been won really smartly. What a chance here.
Hoppa.
Shooting out.
Ay! Aa!
Keeper.
Oy!
What a day to goalkeeper saver for a long, long time.
Topun gidişatı garip lan. Orada sekiz sıfır oldu.
We can have another look at this. It's a brilliant strike.
Bak abi ya. Gole bak abi ya.
Great contact with the ball, and the goalkeeper just watches it fly past him.
Oradan gol atmak kolaydır değil mi zaten? <laughs> Yani oradan gol atmak zaten şutu gideceğin yeri doğru tutturursan
Close it. Anything goes right. Nothing doing.
dört maçta bir gol.
Looks on here. What's available?
Hoppa. Joao Neves dört maçta bir gol atmış. O da bu maçta bir gol eder. Gördüğünüz gibi herkesi parçaladım. Şimdi beleş penaltı alacağım.
Want to see a shot here.
Aşırt topu. Artık topu. Aşırt oğlum.
To defuse the situation.
iPhone telefon Pro Max. Şimdi.
Rodrigo de Paul. I believe there's been a goal in one of the other matches.
Hoppa. Topu sakince aldım.
Goal for Barcelona.
Hoppa. Al sen şu topu.
Alex, there might be
Pasını at. Sen de golünü at. dokuz sıfır.
be taking the match ball home.
Abi grid lan artık. Grid yapın.
So they get once again.
Dembele attı. Attı Dembele.
It does feel like the full-time whistle can't come soon enough.
Hoppa.
Marcos Llorente.
Ee.
Got out of play, throwing to come. Pass was read and the ball has changed hands. Ball is lost and the chance has gone too.
Çok iyi aldım. Abi maç bitmesin lan da.
Close. A game that's been won by P S G.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.